Kalahari, Güney Afrika'nın kalbinde uzanan yarı kurak bir coğrafya. Kimi zaman çöl diye anılsa da Kalahari aslında yaşamın çeşitli formlarının inatla kök saldığı çok daha karmaşık bir ekosistemdir. Burada mevsimsel yağışların getirdiği kısa süreli bereket ve uzun süren kuraklık döngüsü iç içe geçer. Kalahari ismi büyük susuzluk anlamına gelir. Yılın büyük bölümü yağışın yok denecek kadar az olduğu bu topraklarda pek çok canlıya ev sahipliği yapan kuru çayırlar, dikenli çalılar ve sarıya çalan kum düzlükleri uzanır. Sıcaklık gündüz vakti kavurucu bir seviyeye çıkabilir, gece ise beklenmedik derecede düşebilir. Tüm bu sert koşullara rağmen Kalahari sayısız türün ev olarak gördüğü bir arenadır. Bu yarı çöl ortamının en dikkat çeken sakinlerinden biri, Kalahari aslanı adıyla bilinen çöl aslanlarıdır. Diğer Afrika aslanlarından biraz daha ince yapıda ve açık renkli tüylerle kaplı olan bu yırtıcılar, uzun mesafeleri aşarak av aramak zorundadır. Susuzluk, burada aslanlar için de büyük bir meydan okumadır. Bu yüzden hayatta kalmak için yağmur çukurlarını dikkatle takip eder veya avladıkları hayvanların vücut sıvılarından su ihtiyacını karşılarlar. Kalahari'de geceler aynı zamanda sırtlanların ve diğer gececi avcıların hüküm sürdüğü saatlerdir. Özellikle kahverengi sırtlan bu bölgeye oldukça iyi uyum sağlamıştır. Genellikle leş tüketicisi olarak bilinseler de fırsat kolladıklarında kendi avlarını da gerçekleştirebilirler. Gecenin serinliğinde kilometrelerce yol kat edip bir avın izini sürebilir veya aslanların bıraktığı kalıntılardan yararlanabilirler.
Kalahari'nin simge canlılarından bir diğeri, belki de en sevimli görüneni, hiç kuşkusuz mirket ya da yaygın adıyla sürikattır. Toprak altındaki kazılmış tünel sistemlerinde koloni halinde yaşayan bu ufak memeliler, gündüzün erken saatlerinde güneşin ilk ışıklarıyla birlikte dışarı çıkar. Kumun üzerinde dikilip etrafı kolaçan eden bekçiler, tehlike anında yüksek bir sesle uyarı verirler. Düşman kimi zaman bir şahin, kimi zaman yılan ya da çakal olabilir. Sürikatların bu devasa yarı çöl ortamına uyumu yalnızca bir gözcü sistemiyle sınırlı değildir. Kazdıkları yuvalar onları gündüz sıcağından ve gece soğuğundan korur. Ayrıca akrepler gibi zehirli avları yemeden önce akıllıca önlemler alırlar. Akrebin zehirli iğnesini etkisiz hale getirerek toksik maddeden kendilerini koruyabilirler. Bu minik canlıların sosyal düzeni ve zeka düzeyi, Kalahari'de hayatta kalmanın bir başka yüzünü gösterir. Kalahari'de av ve avcı arasındaki rekabet, büyük kedilerle sınırlı değildir. Çöl ortamında hayvanlar su bulabilmek için sık sık göç etmek zorunda kalır. Büyük sürüler halinde gezinen ceylanlar, springbok adı verilen zarif antiloplar, su kaynaklarına ulaşmak için uzun mesafeler kat ederler. Bu yolculukları sırasında çakallardan leoparlara kadar birçok yırtıcı da onların izini sürer. Üstelik Kalahari sadece otçul ve yırtıcı hayvanlardan ibaret değildir. Toprak altında veya bitkilerin gölgesinde saklanan sayısız böcek, sürüngen ve kemirgen de bu ekosistemin parçasıdır. Örneğin çöl gelinciği, kum sıçanı, dikenli kertenkele gibi türler sıcaklığın en yüksek olduğu saatlerde dışarı çıkmaktan kaçınırlar.
Ayrıca geceleri aktif olan yarasalar da böcek popülasyonunu kontrol altında tutarak ekolojik dengeye katkı sağlar. Bitkiler de tıpkı hayvanlar gibi zorlayıcı koşullara uyum sağlamak zorundadır. Kalahari'deki dikenli çalılar, etrafındaki otçul hayvanlar için caydırıcı bir kalkan görevi görür. Derin kök sistemleriyle yer altındaki sınırlı suya erişen akasya türleri de bu yarı çöl ekosisteminin vazgeçilmezlerindendir. Akasya ağaçlarının gölgeleri günün en sıcak zamanında birçok canlı için adeta bir sığınaktır. Kalahari'de yağmur nadir ama büyük önem taşır. Yağış mevsimi geldiğinde kurak topraklar bir anda canlanır. Toprağın altında saklı kalan tohumlar yeşerir ve otlar hızla büyür. Bu birkaç hafta ya da ay süren mucize, hayvanların beslenmesi için taze bitki örtüsü sağlar. Oysa yağmur çekildiğinde kuru mevsim tekrar başlar ve Kalahari yeniden çorak yüzüne bürünür. Bu dönemsel değişim, çöl aslanlarından antiloplara kadar tüm türler için stratejik planlama anlamına gelir. Örneğin springbok sürüleri yağmurun izini sürerek yeşillik kalan bölgelere doğru ilerler. Yollarda karşılarına çıkan su birikintileri hızla tükenebildiği için dinlenme ya da beslenme molaları kısa sürmek zorundadır. Sıcaklıklar ve su koşulları yüzünden burada zamanla yarışmak esastır. Bazı hayvanlar Kalahari'ye özgü adaptasyonlarıyla dikkat çeker. Örneğin oryx antilobu vücut ısısını düzenleyebilen özel bir mekanizmaya sahiptir. Beyine giden kanı soğutan kılcal damar yapısı sayesinde bunaltıcı sıcaklıkta bile gövdesinin aşırı ısınmasını engelleyebilir. Böylelikle uzun süre su içmeden dayanabilen bu antiloplar, Kalahari gibi zorlu bölgelerde de varlıklarını sürdürebilir. Kalahari'de çöl fillerine de rastlamak mümkündür. Ancak bu bölgede fil sayısı diğer savanlara kıyasla çok daha sınırlıdır.
Benzer şekilde zürafalar bölgenin derin kısımlarına nadiren girerler. Çünkü çoğu zaman bitki örtüsü sınırlı ve su kaynakları da uzaktır. Yine de kıyı bölgelerde veya mevsimsel ırmak yataklarında bu devasa hayvanları görmek, Kalahari'nin ne denli değişken bir coğrafya olduğunun göstergesidir. Kalahari'nin yerlileri olan San halkı, binlerce yıldır bu topraklarda avcılık ve toplayıcılıkla geçinir. Onların doğaya karşı geliştirdikleri detaylı bilgi birikimi, modern bilim içinde büyük bir kaynak niteliğindedir. Hayvan izlerini okumak, su bulmak için toprak altını kazmak veya bitkilerden tıbbi amaçla yararlanmak gibi yöntemleri yüzyıllar boyunca ustaca geliştirmişlerdir. Böylece bu çetin coğrafyada dahi yaşayabilmeyi başarmışlardır. Uzaktan bakıldığında ıssız görünen bu topraklarda hayatta kalma sanatı aslında her gün yeniden yazılır. Aslanlar gecenin serinliğinde uzun av peşinde kilometrelerce yürür. Springbok sürüleri her an tetikte bekleyerek yırtıcıları gözlemler. Mirketler gündüz vakti etrafta koşuşturan böcekleri avlarken bile gözcülük görevini aksatmadan sürdürür. Peki bu ekosistem modern dünyanın baskılarıyla nasıl başa çıkıyor? Kalahari, madencilik faaliyetleri ve yeraltı kaynakları için büyük ilgi çeken bir bölgedir. Bilinçsiz açılan maden ocakları, yerel su kaynaklarını ve vahşi yaşam koridorlarını tehdit edebilir. Bu nedenle bölge yönetimleri koruma alanları oluşturmak ve yerel topluluklarla işbirliği yapmak için projeler geliştirmeye çalışıyor.
Küresel iklim değişikliği de Kalahari'nin geleceğini belirsiz kılan etkenlerden biri. Yağış rejimlerindeki değişiklikler zaten kısıtlı olan su kaynaklarını daha da zora sokabilir ve birçok hayvan türünün göç rotalarını altüst edebilir. Ancak unutulmamalıdır ki Kalahari, değişime karşı geliştirdiği adaptasyonlarla ünlüdür. Bu nedenle belki de en büyük soru, insan faaliyetinin dengesizlik yaratan boyutuna karşı doğanın ne kadar direnebileceğidir. Yine de Kalahari'de her gün doğan güneş, çalıların arasından yükselen bir umut ışığı gibidir. Gecenin karanlığında avlanan aslan, sabahın ilk ışıklarıyla gölgeli bir yerde dinlenmeye çekilir. Sıcaklar bastırdığında çoğu canlı saklanır. Ancak sürünün güvenliği için bir bekçi her zaman tetiktedir. Rüzgar, sarı kumları dansa kaldırarak yeni şekiller verir. Kalahari'nin gizli hazinelerinden biri de gökyüzünün altında saklıdır. Uzak şehir ışıklarından arınmış bu topraklarda gece çöktüğünde yıldızlar neredeyse elle tutulacak kadar belirgin hale gelir. Günün sert koşulları yerini muazzam bir sükunete bırakır. Bu anda atalarından miras kalan hikayeleri gökyüzüne bakarak okuyabilen San halkının kadim masalları hatırlanır. Tıpkı Serengeti, Masai Mara veya Namib gibi Kalahari de Afrika'nın bakir ve zamana meydan okuyan bölgelerinden biridir. Her biri kendine özgü bir ekosistemle doğanın asla monoton olmadığını gösterir. Kalahari'de sertlik ve karanlık kadar güzellik ve ışık da vardır. Çöle benzer bu savanda su damlası kadar basit bir şey bile en büyük hazinedir.
Çoğu ziyaretçi, Kalahari'deki sessizliği ilk başta tek düze bulabilir. Fakat gözler ve kulaklar alıştıkça bu sessizliğin içinde farklı seslerin, farklı hikayelerin var olduğu anlaşılır. Rüzgarın bir sürikata dokunuşu, uzaklarda kükreyen bir çöl aslanının yankısı, kurumuş bir nehir yatağında gagalarını tıkırdatan leyleklerin sesi. Hepsi Kalahari'nin günlüğüne işlenen satırlardır. Buradaki yaşam çemberi, dayanıklılık ve ortaklaşa mücadele üzerine kuruludur. Aslan sürüleri avlanırken kendi içindeki dayanışmayı sergiler. Sürikatlar, koloni halinde daha güçlü hale gelir. Springbok sürüleri uzun yolculuklarda birlik olarak hayatta kalır. Her canlı, çevresine uyum sağlamak için sayısız taktik geliştirir. Kalahari'de zayıf halka olarak kalmak, hızlıca kaybolmak anlamına gelebilir. Bu bölgedeki sıcaklık farkları, ekosisteme adeta bir ateşle suyun çarpışması gibi yansır. Gündüz bir fırın gibi kavrulan toprak, gece ayazında kemikleri titretebilir. Peki, böylesine uç şartlarda bitkiler ve hayvanlar nasıl dayanır? İşte Kalahari'nin sırrı burada yatar. Değişime direnmek yerine değişimle yaşamayı öğrenmek. Güneşin batışına yakın saatlerde gökyüzünde kızıl ve turuncu tonlar birbirine karışır. Kum tepelerinin üzerinde uzanan bu renk cümbüşü, Kalahari'nin çarpıcı güzelliklerinden yalnızca biridir. Avcılar için bu saatler yeni bir harekete başlangıç olurken, otçullar için tetikte olma zamanıdır. Birkaç damla su bulabilmek adına yürüyüşlerini geceye de taşırlar, çünkü serin hava vücudun su kaybını azaltır. Böylesi bir diyarda her av sahnesi zorlu bir yaşam dersidir.
Bir aslanın pusuya yatmış bakışları, belki bir springbok'un sonunu hazırlayacaktır. Fakat aynı zamanda sürünün zayıf bireylerden arınmasını ve daha dayanıklı bireylerin hayatta kalmasını da sağlar. Acımasız gibi görünen bu döngü, Kalahari'nin varlığını sürdürmesinin temel koşuludur. Kalahari'nin insanla tanışmasıysa binlerce yıl öncesine dayanır. Bugün bile geleneksel yaşam tarzını sürdüren veya kısmen modern topluma adapte olan çeşitli topluluklar bulunur. Geleneksel avlanma yöntemleri, bitkilerden elde edilen doğal ilaçlar ve su kuyusu açma teknikleri, kuşaktan kuşağa aktarılan bilgilerin birer parçasıdır. Bu bilgi birikimi, Kalahari'nin doğasına saygı duyan ve onunla uyum içerisinde yaşamayı öğrenen insanların en değerli hazinesidir. Yabancılar için bu topraklarda kısa bir süre geçirmek bile hayat boyu unutulmayacak izler bırakır. Kalahari'nin sıcağı, rüzgarın taşıdığı ince kum tanelerinin yüze vurması, yıldızlı gecelerde duyulan çakal ulumaları. Her ayrıntı, buranın özünü anlamak için bir ipucudur. Sert şartlar kadar bunu kabullenerek yaşayan canlıların göz alıcı uyumu da insanda derin bir saygı uyandırır. Sonuç olarak Kalahari, Afrika'nın daha az bilinen ama son derece etkileyici yarı çölü olarak anılır. Sıradan bir bakışta ıssız gibi görünebilir. Fakat bu bakış, yüzeyin altında saklı olan zenginlikleri görmemize engel olur. Toprağın her katmanı, bitkilerin her kökü, hayvanların her adımı burada binlerce yıllık bir hikayeyi anlatır. Kalahari'nin ritmi, sabır ve dayanıklılık üzerine kuruludur. Uzun kurak mevsim boyunca hayatta kalabilenler, yağmur geldiğinde yeni bir başlangıç yapar. Her şeyin çok hızlı ve yoğun yaşandığı bu kısa bereket dönemi, ekosistemi yeniden canlandırır. Ve döngü, yıl geçtikçe kendini yineler.
Ben Buğrahan Küçükfarsak. Sizleri Kalahari'nin sert ama büyüleyici savanlarında yaşamın sürprizlerle dolu dünyasıyla baş başa bıraktım. Umarım bu yolculuk, doğanın sonsuz çeşitliliğine ve ihtişamına dair bakışımızı bir nebze olsun genişletir.